Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Şimdi köpeklerden başlayacağız. Hayvanlarımız, ineklerimiz, bakımlar falan. Bu da değerli dostlar kazanda kemiklerimiz vardı. Şöyle bugün menü güzel. Köpeklerin menüsü. Kemikler var altta donmuş ve ısıtıyorum. Bu da peynir suyu değerli dostlar. Bunu da içine katacağım. Bu şekilde. Bu gönderdiğimiz köpek geri gelmiş. Tekrar buralardaydı. Kara! Öyle. Şöyle. Enişte o yollarda kan vardı ha.
Yukarıya doğru çıkarken ben de gördüm bir
Gördün mü? Bozo! Bozo'nun sesi geliyor lan. Şöyle buğday, arpa unu koyuyoruz değerli dostlar. Arpa unu da yapıyoruz. Ablam bunun altını yakmış.
Bozo! Bu ne la?
He? Peynir suyu. Şöyle evet değerli dostlar arpa unu koyuyoruz. Bundan sonra bu karışımları uygulayacağız. Bunu yakmış ki gerek yoktu aslında. Tam donmamış.
Şunu koy.
He işte. En son işte koyak sıcak suyla haşlayalım mı? Şimdi soğuttuk yanı koyarız. Bir iki gün daha bu gider, tamam, yeni kemikler kaynatırız. Şöyle. Ondan sonra burada ne yapacağız değerli dostlar, hayvanlarımız. Bugünkü köy yaşantımız böyle. Evet, tavuklar da karşıda duruyor. Çüh! Çüh! Cemo. Arkadaşlar Cemo normalde bizim köpeğimiz değil. Bırakmışlar işte, biz de bakıyoruz. Değil mi işte?
Kapının önünden ayrılmıyor.
Rızkını veren hüdadır, kula minnet eylemem. Bir parça da ona veriyoruz, bir şey olmaz. Aslında çok köpek var bizde. Altına da çıkmak biraz zor. Ama çok geliyorlar. Veriyoruz. Allah büyük.
Ama dostlarımızın yardımlarıyla onlara
Ha. Sağ olsunlar.
yardımda bulunabiliyoruz, onları besleyebiliyoruz.
Evet, sağ olsun.
Dostlarımız sağ olsun bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar.
Sağ olsunlar, böyle hayvansever dostlarımız vardı ya dostlar. Mesela şimdi yabani geyikler bir şey bulamıyor ama bir şey de götüremiyoruz. Ekmek götürüyorduk önceden. Onlara bir şey götüremiyoruz şu anda. Ekmeği kendimiz zor buluyoruz. <laughs> Yani evet, önceden bayat ekmekleri çuvala 20 liraya alıyorduk.
Ekmek çok pahalı.
Şimdi bulamıyoruz. İnsanlar
Bayat ekmekleri insanlar alıyor artık.
Hani öyle bir şeye gelmişiz, safhadayız. Allah herkese yardımcı olsun. Şimdi dışarıda bir sürü. Biz yaban keçiler ve geyiklerini seviyoruz değerli dostlar. Bunlar çoğalsınlar diye burada az var.
Çoğalsınlar bu doğada.
Her zaman söylüyoruz, avcılık da spor değil de gidip geyik mik avlamak falan gerçekten.
Kurt çok kurt.
Kurt çok fazla. Biz de araziye çıkamıyoruz. Bozo rahatsız. Bizi rahatsız.
Dün akşam yine buradalardı. Bağırıp bağırıp uluyup duruyorlardı.
Pusuya çekiyorlar değerli dostlar. Nasıl gelmiş şurada oynuyor bir tanesi. Öbürlerini götürmek için elinden geleni köpekleri çekmiş. Cemo uyanık ama işte hayvan.
Cama gitmiyor.
Bizim bozulsa gider peşine.
O saf.
Yakalamak için. Veyahut da bizim mesela bozo falan bir şeye gitti mi havlamaz, direkt gider yakalar yani. Cesur köpek, korkutup ölme sürüm kaçırım değil. Hani.
O altına delinmiş mi o?
Ödüklü de yapar ya.
Ayağını şey yaptı. Tavukları yesin orada dışarı.
Şu peynir suyunu da koyalım. Oh. Maşallah. Güzel bir menü bugünkü menü. Şimdi şunlardan da. Ya dostlar bu kemikler ucuz, 1-2 lira kilosu şöyle. Ama bizim merkeze uzaklığımız çok fazla.
100 kilometre burada.
100 he. Her zaman işte alamıyoruz, alıyoruz 3-4 karton böyle yağın içine atıyoruz. İdare ediyoruz bu şekilde. Biraz hem
Bozo!
bir şey görmüş ya. Bozo diyor şimdi serbest olsam çöksem şeye.
Oğlum!
O geri gelen var ya kara olana bir çöksem. Ha. Yeter abi işte ha.
Az daha koy.
İşte değerli dostlar Erzincan'a gittik işte. Bazen kendimiz gidiyoruz, bazen aldırıyoruz, bir şekilde yapıyoruz, her zaman olmuyor. Ama her zaman yedek bir 15 kilo mama var. Şu havaya bakar mısınız değerli dostlar? Burada ne getirebiliriz? Şöyle yalımızı da hazırladık. Götürüp dağıtacağız onlara. Lan şunu alayım da işte su. Geç su ya. Günaydın abla.
Enişte nasılsın?
Şimdilik ölmedim daha hayattayım.
Ölen kalan var mı abla? Cenaze menaze. Ulan oğlum dedik artık apaya sen yaşlanmış. Bir şey olur işte bu kış köpeklere de etmet çıkar, parça marça yemek. <laughs> Kendimi vallahi çıkmaz mı? Vallahi sevap işte. He, yapacak bir şey yok.
Gülüm niye çıktın?
Evet değerli dostlar, yukarıdan devam edeceğiz.
Kovaları şey yap.
Şöyle değerli dostlar. Ya getirdik. Bozuya bugün bir tane daha iğne vuracağız. Ha, burada işte şey. Dur. <laughs> Dur. Dur oğlum bir dur dur dur. Sen hele hele. Gel. Dur. Dur şöyle. Şimdi poşet çıkartmışlar bir yerden. Tamam oğlum benim. Sana şimdi bir tane daha. Zayıflamış ya. Sana bir iğne daha vereceğiz. Tamam. Ha. Ha oğlum bir. Nereden çıkartıyorsunuz siz o poşetleri? Şöyle değerli dostlar köpeklerimiz. Alın yesinler. Sonra bir daha gelip boza iğne vuracağız. Ya şunlara bakar mısın? <laughs> Ya oğlum oğlum oğlum. Lan sen giremedin mi lan tombişim? Ha? Tombiş. <laughs> Şuna baksana. Yanlışını mı verdik bunlara? Bak bak. <laughs> Şuna baksana ya, nasıl oluyor? Tamam tamam, biraz da sen ye. Gel gel. Ha. Ha, bir daha vereceğiz dur. <laughs> Evet değerli dostlar. Tekrar köpekler burada. Birazdan tekrar bozda iğne yaparken falan görüşeceğiz. Böyle göstereyim. Aferin oğlum benim. Ne oldu? Hadi selamlar değerli dostlar. Şimdi Ozan ayağında bir sıkıntı var abi. Biraz daha iyi. Gece ben ilaç getirdim. Bir doz vurdum. Bir doz da şimdi vuracağım antibiyotik. De nasıl vuracağız şimdi? Bakalım.
Ya bozoyu bağlamam lazım. Bağlamam lazım. Ne oldu benim oğluma? Ne oldu benim oğluma? Ne oldu? Ver bakayım ayağını. Bakayım, bakayım, bakayım. Tamam oğlum geçecek. Aferin benim. Tamam, tamam. Dur bakalım. Bakayım. Dur bakayım, dur. Dur bakalım. Hatta. Lan şerefsizler sizi. Lan. Bak. Budur kardeş, dur. Bakayım sen nereye bağlamam lazım, dur. Gel bakayım. Dur oğlum. Dur akşam getireceğim size yemek. Bekle. Dur bakayım. Dur Bozo, dur. Dur şöyle sen şuraya bağlayayım şuraya. Bekle, bekle bakayım. Dur. Evet değerli dostlar, şöyle şuraya bağladım. Şimdi buna bir antibiyotik yapacağım. Bir tane yaptım, ayağında sıkıntı var. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Dur oğlum. Dur benim oğlum. Dur bakayım benim oğlum. Dur. Tamam oğlum, geçti bak, yaptım. Tamam geçti geçti oğlum. Heh. Aferin benim oğluma. Bekle. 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 Bekle bak. Biraz bekleyeceğim, bırakacağım. Bırakacağım. Bırakacağım, bekle. Tamam. <laughs> Şerefsiz seni. Zinciri çıkartsın ha. Şır. Kapıyı kemirmiş ne? Bırak. Hayır. Bekle, bekle, tamam. Aradan kapıyı kemirip çıkmış. Tamam. Evet değerli dostlar, çıktık. Aşağı doğru iniyoruz. Ne var lan? Çemo. Hayvanların yanına doğru ineceğiz. Her şey donuk değerli dostlar. Sular falan. Cemo. Hayvanları çözüp sulayacağız. Bakalım su açılmış mı açılmamışsa çeşmeye bırakacağız. Ben değerli dostlar geçen sene de kıştı ama inan bu kadar soğuk değildi. Dün daha da soğuktu. Ben ilk defa, normalde öyle kolay üşüyen bir adam değilim. İlk defa dün parmaklarımı hissetmedim ya. Gündüz böyle Gerçekten pişirik. Gerçekten bayağı bir soğuktu. Ama şimdi Bozo'nun yanında da sıkıntı olduğu için çıkmıyorum. Şu dağlara bakıyorum. Tam benlik. Güzel kar, kış. Şimdi çok da hareketlidir dağlar. Ama işte Bozo'nun ayağında sıkıntı var diye çıkmıyorum. Yani Bozo olmayınca çıkmıyorum. O dağları çok seviyor dolaşmayı. Öyle vicdanım el vermiyor değerli dostlar. Yani valla ayağı düzelsin onun. Diğerlerine onunla gitmeyi seviyorum. Şöyle geldik hala. Eşler de bizden önce gelmiş, bir şeyler yapıyor. Öyle. Bakalım. Bu tarafta da var, bu tarafta da var. Şöyle. Ne yapıyorsun işte?
Baksana tüylere bak Allah'ın.
Hangisine?
Şimdi kar topunu bana kızıyor.
Kartopunu mu?
Bırakmıyor.
Aa.
Zor kaçtım elimden.
Su akmıyor değil mi işte?
Yok açtım babacığım işte bak geldim dedim. Sıcak su da getirdim oraya. Dedim hele bekleyeyim biraz.
He.
Açık şu an. Belki akarsa.
Ben öbürlerini salıyorum enişte o zaman.
Yo yo dur dur salma.
Ha?
Oradaki suyu da azıcık açalım. Bakın burası akar mı?
Ya.
Şimdi buraya azıcık sıcak su dökeceğim.
Şey. Sen sıcak su makineyi mi temizledin?
Bana ya bak.
Ne yaptın?
Yo yo.
Ha.
Sıcak suyu getirdim dedim eğer şey yapmazsa oraya dökeyim dedim babacığım.
Ha.
Şeye dökmedim.
Ha buradan yukarı da.
Yoksa makine yo yo oraya değil.
Nereye?
Ha şurayı açayım. O vananın üzerine dökeyim.
Ha burada bana altta mı kaldı o?
Vana ha burada. Vana ha burada.
Ha bana.
Samanın içinde ya.
He.
Ama oradan yukarıya çıkan su donduğu için oradan aşağı vurdu geldi. Yoksa donmazdı yani.
He. Aynen.
Ha sıcak su ha burada. El arabasını getireyim aşağı koyayım merdiven edeyim üzerine çıkayım.
Ha.
Bir deneyelim. Vananın üzerine açayım.
He.
Vananın üzerine açayım sıcak suyu dökeyim. Çözüldü çözüldü. Çözülmediyse salacağız.
Salacağız.
Ama inşallah çözülür daha rahat olur yani.
He, dedim o zamana kadar dedim bu tarafı salayım dedim. Su içsin he.
Yok yok babacığım yok.
Bir yerini sakat koşuyor değerli dostlar.
Şimdi her taraf buz.
Koşuyorlar değerli dostlar.
Ondan sonra kendilerini sakatlarla başımıza iş alırız ya.
He.
Gebeler şimdi yazık günah. Onlardan mı uğraşalım?
Dışarı görüyorlar değerli dostlar koş.
Burayı kim açık bırakmış?
Vallahi ben gitmiştim. Hiç çuvalı koy.
Babacığım burayı kapalı tut. Gözünü seveyim. Tavuklar gündüzlerini tavuk bırakmış.
Ben kapatmıştım orayı. Çuval getirdim koydum sonra kapattım.
Ama buraya tavuk geliyor giriyor.
Ha.
Yazık günah yani buraya şey olmaz ki böyle yani.
Ha.
Ne gereği var ya? Milletin tavukları gidiyor ondan sonra orayı dağıtıyorlar.
Ha.
Bak şuralara bak. Kızım.
Bismillah. Ne oldu?
Kızım benim.
He burada da değerli dostlar.
Sen suyu azıcık açık bırak ben Tosya'ya bir şey yap.
Şu.
Kızım benim.
Şöyle yarı açtım ben işte.
Aç da bakayım.
Açtım da bakayım.
Kızım. Merdiven yok. El arabasını oraya koyayım. Orada merdiven yapalım.
Ha, olur öyle neyse.
Onun üzerine çıkayım.
Ha. Tamam.
Kızım benim. Kızım benim.
Evet arkadaşlar, burada da ne düğelerimiz var. Bunlar biraz geç doğum yapacağı için bu tarafta oraya sıkıştırmak istemiyoruz zaten. Buraya geçen sene burayı kullanıyorduk biz. O zaman küçüktüler. Şimdi ayırdık zaten, çoğunluğu o tarafta işte, diğerleri de bu tarafta.
Nazlı.
O şekil. Slaşlar da donmuş. Ha, bu çözülmüş. Bu tarafa attığımız. Yarın sabahki de orada. Şöyle. Ben
Rahat dur Nazlı.
<laughs>
Kızım benim.
demek o varan orada yerde yaptıysan işte don. Çok ha.
Orayı çözer mi ki?
Ama o su soğumadan döksen iyi olur.
Ha?
Su soğumadan döksek. Şu an arabasını ben götüreyim. Neden merdivenle uğraşmayalım. Şöyle. Şurada vana var değerli dostlar, vana kapatmışız. Hani duvar saman da içine doldurmuşuz. Ama donma yapmış. Buradan. Suluklar boş. Ne oldu kızım? Ne oldu? Suluklar boş. Kar topu. Kar topu. Bizim son geç kuzuyan da varımız ya dostlar, kaldı. İyi ki de kalmış. Buralar temizlenecek işte. Gebe diyorlarımız değerli dostlar. Maşallah bereketli olsun diye. Bu ne? Heh. Kızım. Dalton ne oldu? Ne oldu kızım?
Ne oldu? Ha? Bizim bir erkeğimiz bu var değerli dostlar. Diğerler hepsi düğemiz. Bu ikisi zaten erken kuzladılar, şu dördü falan. Erken kuzladılar. Bunlar da hep bu sene kuzlayacaklar. Hepsi gebe. Onlar geç oraya geldi diğer taraftakiler. Hani buraya sıkıştırabiliriz. Fazla sıkıştırmak istemiyorum. Yer var aslında ama gerek yok değerli dostlar. Oradan da hallediyoruz. Aslında buraya sıkıştırsa bizim için daha kolay ama hayvanlar çok iç içe giriyor. Yem yeri olmadığımız için eski ahırlar değerli dostlar. Hani yem verirken sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden öyle bırak. Sen nereye kızım? Dışarısı kar, fırtına. Evet değerli dostlar. Birazdan yine devam edeceğiz. Ha şöyle suları çözüldü değerli dostlar. Hayvanlar da bayağı susamışlar. Tamam mı kızım? Ha, bayağı susamışlar. Sularını içiyorlar. Aferin benim kızıma, aferin. Heh. Aferin. Bir de siz çözmekten kurtulduk. Aferin kızıma. Ha. Önce de bakıyoruz değerli dostlar. Kontrol ediyorum. Hiçbir şey olmaz. Kızım yan tarafında var ya su. Ha. Ha. Şu. İçmedin mi sen? Yetişemiyor musun sen buraya? Bu taraftan iç kızım, bu taraftan iç. Ha. Sen de içtin. Bakayım. Gel bu tarafa bakayım. Arap gel buraya. Hadi kızım bakayım. Ha. Ha. Susuz değil, içmişler. Lan siz ne yapıyorsunuz siz? Kartopu. Bu çok oyuncu değerli dostlar ya. Bakalım. Ha. İyi ya, yoksa hepsini çözüyoruz değerli dostlar. Çeşmeye bırakıyoruz. Allah'tan çeşme de yakın. Maraşal. Hayırdır ya pijama eşofmanla?
Ya bu ben de rahatsızım ya. Hele bile saman doldu.
Tamam.
Ulan ben niye yapmışım? Ya ne oldu? Nerede dondu da? Bizim evde de donmuş lan.
Orada donmuştu, oradan su döktük ya.
Yukarıdan.
Aa, o boru çıplak ya o dipten. Demek oradan tuttu, aşağı doğru indi.
Ha.
Bu taraf geldi şimdi de bu tarafta yok ya.
Ben şu anda şey yapıyorum.
Tamam ikisi.
Yapacağız. Arabana bir saman koyacak.
Sama ne yapacaksın?
Yiyeceğiz oğlum ne yaparsın?
<laughs> Burada.
<laughs>
Sen ne yaptın? Kağıda verdin geldin ha?
Aha, verdim geldim, bekliyoruz.
İyi ya.
<laughs> Yiyeceğim.
Ne yaptın moruk?
<laughs> Maraşal. <laughs>
Ne var ne yok?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İlgi nasıl oldu?
Ya rahatsız işte ya.
Bu hep ters.
Geldi ben işte.
Geldi. Ben
Ha.
Hep.
sana dedim gelebiliyor.
Ha, ben az daha çözecektim.
Abla şuna belli ve pana kelo.
Nereye?
Şey terli do.
Ya bura iyi, böyle çamur olmuyor o yüzden.
Tamam şavrum onu doldu saçımı.
Hat ikisi.
Allah.
Ha baba.
Ne yapıyor canım?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyisin?
Su gelmiyor bizim evden aşağıda olabilir o kadar.
Açtık, çözdük.
Sen ışık yapmışlar bu kapıyı kapat soğumasın fazla burada. Sen nasıl olsa ışık var. Ha böyle kapat. Bu zaman şey yaparsın.
Ha sol taraftan eski samandan aldık o.
Nasıl bir gerçekten tek cigara ben memnun.
<laughs> Sol taraf var ya.
Açık da dev koy gele.
Ne?
Ha ne eline almışsın dolaşıyorsun.
Bu şey Tito, bu korona hastalık derecesine yok.
Ula kim bu? Ha tepeli adam diyor seni çekmişler. Ne çekiyorsun ben? Gel hele.
<laughs> Böyle.
Cigara şunu yok hadi orada.
Tamam. Değerli dostlar şöyle tekrar devam edeceğiz. Evet değerli dostlar şöyle sılacı döktük. Onlara karma yapmıyoruz. Üstüne yem de verdik değil mi kızım?
Yem, silaj.
Ha. Eldeki imkanlar. Evet değerli dostlar.
Eldeki imkanlar çok kuvvetli.
Ha. Elimizden geldikçe değerli dostlar zaten
Bak burada
süreç bu taraf aydınlık, bu taraf karanlık enişte ya bak.
o şeyden dolayı.
Ha bu son floresan taktık ya buraya. Değerli dostlar şöyle hayvanlarımız yemlerini yiyor.
Abi suyu açalım.
Hı-hı. Şöyle. Aa, şuraya da bir şunun floresan yapsak aydınlanır ha.
Yapacağız.
İşte geliyor mu?
Geliyor. Azıcık daha aç babacığım.
Bakayım. Ha. Evet değerli dostlar hayvanların yemini yiyor. Oraya, bunları da şimdi öbür tarafa götüreceğiz bu iki danayı. Tasma aldık. Daha alışmadık, bize takmadık. Şimdi buraya danalar, doğan danaları koyuyoruz buraya. Şimdi danalar bir ay sonra doğmaya başlayacak. Bakalım ilk hangisi doğacak enişte?
İlk mi?
Bence o Dalton'un bir tanesi.
Daltonlar da olabilir, o kırmızı da olabilir.
Ha.
Tamam babacan kapat.
Ha. Bak bak.
Kırmızılar var ya.
Yok enişte bunlar daha var da ben Dalton'un hangisiydi ya? Dün suya bıraktım ya. Orada baktım. Bak bunlar da hepsi birbirine. Ha şu yakın.
Yağdiş ola yakın. Ocak Şubat'tan bir ay sonra doğmaya başlayacaklar.
Ocağın sonuna doğru.
He.
Ortasından sonra başlarlar. Allah'ın izniyle.
İnşallah bir şey olmadan.
Allah'ın izniyle başlarlar.
Hani sen kankin ya enişte Arap.
Allah'ın izniyle. Kızım o benim.
Ha. Şöyle. Evet değerli dostlar.
Şunu yükseltiyor, döküyorlar.
Ha, aynen. Hayvanlarımız otlarını yiyor. Onları temizledik. Ah.
Kızım.
Şiranlı. Bunun boynuzu da yamulmuş değerli dostlar aşağı doğru. Şöyle bizim düğelerimiz. Dediğim gibi değerli dostlar, melez, simental, melezi, simentaller. O taraftaki simental, ikisi simental. Bunlar da hep melezleme. Burada giden zaten bizim her hayvancılıkta giden melezleme. Bu da simental değerli dostlar. Yani safkan simentallerimiz de var ama uyum sağlayana kadar buraya çok sıkıntı yaşadık. Değil mi enişte?
Uyum sağlayana kadar derken bunlar çiftlik malı hiç dışarıya çıkarılmamış danayken.
Ha, ondan.
Hayvanlar yolda yürümesini bilmiyorlardı.
He. <laughs> Aynen.
Sağ olsun Ozan Bey gitti.
<laughs>
Aldı getirdi, başımıza bela etti. Biz de ona uyduk. CEO'muz öyle uygun gördü.
Ziyomuz'a. Ziyomuz'a ben dedim. Bak dedim gel bu sevdadan vazgeç. Dedi benim dedem de hayvancıydı. <laughs>
Dedesi hayvancıydı ama dedesi simental görmemiş. Simentalin ne olduğunu bilmiyorlardı.
Dedim gel sen bu sevdadan vazgeç. Evet melez olak. Bak güzel o zaman. Mallar da çok güzel işte. Ne oluyor ya, orada niye oynuyor hortum?
Ha?
Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadar derim. Sabah başladık. Akşama kadar size köy hayatını göstermeye çalışıyoruz. Hayvanlarımız şimdi yakında danalarımız da var. Danalarımızı gösteririz. Yani bu ara dağlara çıkamıyoruz. Bozo sakat. Bozo ile içtim, dağlara çıkacağız. Hoşça kalın diyoruz değerli dostlar.